Elisleri.net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, tığ ile örülen yakadan başlamalı ve yakaya uyarlamış olduğum bu hırka modelimizin bugün sizlere ikinci bölümünü göstereceğim. Bu ilk bölümde e, roba kısmını gösterip paylaştım. İkinci bugünkü bölümümüzde ise kol ayrımını ve alt beden ile yaka etrafının nasıl yapıldığını gösterip paylaşacağım. Ben iki üç yaşa uygun ölçüde bir hırka yapımına başlamıştım. Burada da E, gerekli olan ip miktarını iki yüz gram ip ve iki numara tığ ile örmüştüm örgümü. Yaka kenarını elli iki sıra olana kadar örüp tamamladıktan sonra yaka ayrımına başlamıştım. Bölümlerimi de burada göstermiştim. kırk iki bedenimin ölçülerini de yazmıştım buraya. dört yüz gram ip, iki numara tığ. Yaka kenarındaki sıra sayım seksen dört sıra olduktan sonra ön arka kol beden ayrımına geçmiştim. kırk iki bedenin ayrım yerleri ön bedende sekiz modelim, o kollarda beş, arka bedende on iki modelim olmak üzere, e, ayrım yerlerini yapmıştım. Buradaki bu kenar kısımdaki balık sırtı görüntüm iki üç yaş için on dört sıra olarak uyguladım. Büyük bedende ise yirmi sekiz sıra olana kadar örüp uygulanmakta. yirmi sekiz sıra olana kadar aynı şekilde örüp uygulanmakta. Bundan sonra dediğim gibi e, modelimizin kol ve alt beden kısmını öreceğim. Bakın kırk iki bedendeki sıra sayım yirmi sekiz sıra olana kadar aynı şekilde örüldü. Bugünkü bu ikinci bölümde kol ve alt beden ayrım yerlerini gösterip paylaşacağım. Örgümü elime aldım. İki zincirimi çekip örgümü arkaya çevirdim. Arkaya çevirdim. Bu artırım yerine kadar aynı şekilde örgümü örüyorum. üç trabzan. Bu kenardaki balık sırtı görüntüm. beş zincir çekiyorum. Ve bu iki zincir çekmiş olduğum yere üç trabzan yapıyorum. beş zincir, iki zincirli olan yere üç trabzan.
Bu modelimin yapımını zaten birinci bölümde detaylı olarak anlatmıştım. Bakın, normal modelime göre örgümü ördüm. Ayrım yerine geldim. Koldaki ayrım yerine geliyor, geldim. Kolumu arkadaşlar bu ayrım yerlerinin arasında kalan iplikleri bundan sonra örmeyeceğim. Dışarıda bırakıyorum. Devam ediyorum örgüme. beş zincirimi çekmiştim. Bu balık sırtı görünümlü olan yere üç tane trabzan yapıyorum. Bir sonraki ayrım yerim, yani kolumu bırakacağım yere ara bölgede beş zincir çekiyorum. beş zincirimi çektim. Bakın bu bölümü dışarıda bırakıyorum. Yine orta noktaya, balık sırtı olan bölgenin orta noktasına üç trabzan, beş zincir, üç trabzan. Bakın ön bedenimi ördüm. Kol evindeki ilmeklerimi dışarıda bıraktım. Artırım yerlerindeki o orta balık sırtı görünümde olan yere üç trabzanımı uyguladım. Bir sonraki yere de bir tane yaptım. Araya beş zincir çektim. Aynı işlemi diğer kol evinin olduğu yere gelene kadar bu arayı aynı şekilde örüp tamamlıyorum. Arka bedenimi de ördüm. Ayrım yerine geldim. Artırmanın yapıldığı yere, balık sırtı görünümü olan yere geldim. üç trabzanımı ördüm. beş zincir çekiyorum.
Ve diğer bakın şu kolun olduğu yerdeki ilmeklerimi dışarıda bırakacak şekilde beş zincirimi çektim. Diğer kola yapmış olduğum işlemlerin aynısını bu tarafa da uyguluyorum. Kol sıramı örüp tamamladım arkadaşlar. Kollarımı ayırmış oldum. Buradaki gibi bu sırada balık sırtı görünümlü örgülerimi öreceğim. Ee, yalnız bundan sonra arkadaşlar artık ayrım arttırma yerlerimizi kapatmış oldum. Ön yüzde bant olarak yapmış olduğum balık sırtılarımla genişlemekte modelim ama ben bunu bu kenara yapacağım bir uygulamayla arttırmaları engellemiş olacağım. Burada dikkat edeceğiniz önemli bir nokta olacak. İki zincirimi çekip örgümü arkaya çevirdim. Kenarı olduğu gibi gidiyorum. Bu balık sırtı görünümü olduğu gibi yapıyorum. Trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzanımı yapıyorum. Şimdi tam kenar kısmında bir alt sırada beş zincir çekmiş olduğum yere bakın, şimdiye kadar ne yapıyordum o beş zincir çekmiş olduğum yere? Kenar kısmı için geçerli olacak olan bu uygulama, diğerlerinde e, herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Sadece başlangıç ve bitiş kısmını, bu kenarlara başlangıç ve bitiş kısmındaki bu beş zincirin olduğu yere sadece üç trabzan yapıyorum.
Bakın buradaki bu kenara şu balık sırtı görünümde olan uygulamayı yapmıyorum. Bu kenar kısmına bir yere sadece üç trabzan yaptım ve bir sonraki bölgeye geçiyorum. Burada yapacağım uygulamam aynı. üç trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzan. Yani balık sırtı görünümlü örgümü örüyorum. Bir sonraki bölüme geçerken herhangi zincir çekimi yapmadan aynı işlemi tekrar ediyorum. Bakın sadece başlangıç ve bitiş kısmında dediğim gibi bu noktaya sadece üç trabzan yapmış oldum. Burayı devam ettirdiğim için örgümün artık bundan sonrası artırma yapılmadan düz gelmesini sağlayabilmem için burada önemli bir püf noktası var. Onu gösteriyorum sizlere. Diğer geri kalan kısımlarda aynı işlemi tekrar edeceğim. Kol altına yapmış olduğum o beş zincirli olan bölüme geldim. Burayı da aynısını uyguluyorum. üç trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere üç trabzan. Diğer sıranın bakın şu kenar kısmına gelene kadar, diğer ön bedenin diğer kenar kısmına gelene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Sıranın sonuna geldim. Bakın ara bölgedeki beş zincirli olan yere üç trabzan, iki zincir, üç, üç trabzandan meydana gelen uygulamayı yaptım. Kol altı. Şimdi son bölüme bu başta yapmış olduğum gibi sadece üç tane trabzan yapıyorum. Son bölümde o beş zincir çekmiş olduğum yere üç trabzan yapıyorum. Kenardaki balık sırtımda uyguluyorum. Kenar bantımı. iki zincir.
Bir sırada arkadaşlar bu bölüme böyle üç trabzan yapacağım. Bir sonraki sıraya gene normal örgümü örüp devam edeceğim. Bu şekilde kenardan herhangi bir artış, bu şekilde ön bedende bundan sonrasında genişleme yapmadan örgüme devam etmiş olacağım. Örgümü arkaya çevirdim. üç trabzanlı olan bölgede herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Örgümü olduğu gibi örüyorum. Kenar bandımı örüyorum. beş zincir. Bakın beş zincirimi çektim. Bir sonraki iki zincirimin olduğu yere orta noktaya üç trabzan yapacağım. Bu sefer kaç tane üçlü trabzanımı atlamış oluyorum? Buradakini sayarsam bir, iki, üç. üç bölümü atlayıp orta noktaya üç tane trabzan yapıyorum. beş zincir ve ortalara üç trabzan. Sadece başta bakın üç bölümü atladım. Bir sonrakilerinde aynı yerlere batarak bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıranın sonuna geldim. beş zincirimi çektim. Bakın buradan da gene bir, iki, üç bölümü atlıyorum. Bu kenardaki bant kısmımı örüp bu sıramı da tamamlıyorum. iki zincir ve örgümü ön yüze çevirdim. Devam ediyorum örgümü örmeye.
Şimdi bu e, balık sırtı görünümlü örgümü örerken arkadaşlar, şimdi bu sırada bakın bir alt sırada kenar kısma sadece beş zincirin olduğu yere üç tane trabzan yaptım. Sonra örgümü olduğu gibi üç trabzan, iki zincir, üç trabzan olarak her bölüme aynı işlemi uyguladım. Baş ve son kısma sadece üç trabzan yapmıştım. Bir sıraya bunu uyguluyorum. Sadece üç trabzan yapıyorum. Bir sonraki sırada ise üç trabzan, iki zincir, üç trabzan ve bir sonraki bölüme de aynı işlemi yaparak bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Örgünüze bu şekilde dikkat ederseniz herhangi bir genişletme ya da daraltma meydana gelmez. Örgümü ben bu şekilde devam ettiriyorum. Kol evinden itibaren, bakın kol evi altından itibaren örgümü yirmi iki santim, kol evi altından itibaren örgümü yirmi iki santim olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar bakın örgümü ördüm, tamamladım. Kol altından itibaren etek ucuna kadar yirmi iki santim yaptım, tamamladım örgümü. Şimdi kenar kısımlarını zincirlemesini göstereceğim sizlere.
Şimdi bu
Bu yeleğimin kenar kısımlarını zincir çekip kenarların sarkmasını engelleyeceğim. Alt etek ucundayım. İpliğin bu alt etek ucundayım. Kenar kısımdaki balık sırtı görünümlü modelimi uyguladım. Hemen en kenarındaki yere sık iğneyle tutturuyorum. beş zincir çekiyorum. Bir sonraki balık sırtını o iki zincir çekmiş olduğum yere sık iğneyle tutturdum. Aralara beş zincir çekerek kenarın sarkmasını engelliyorum. beş zincirimi çektim. Bir sonraki orta noktaya sık iğneyle tutturdum. beş. Tekrar sık iğne. Bu şekilde zincir çekerek etrafını toparlıyorum.
Yeleğimin alt ucundan başladım. Kenar kısımlarına bakın, beş zincir çekerek kenarlarını sarkmasını engellemiş oldum. Yakamın etrafı ve diğer uca gelene kadar örgümü ördüm. Şimdi kapatıyorum örgümü. Son kısımda da zincir çekmeden birleştirmiştim. Aynı işlemi bu taraf için de uyguluyorum. Çektim ve ipliğimi koparıyorum. Hırkamın bakın bu alt bedenini tamamlamış oldum. Şimdi kollarımın örümüne geçiyorum. İpliğimi kol evinin alt noktasına, alt noktasına, bu orta noktaya, o beş zincir çekmiş olduğum yere yapmış olduğum modelin ortasına bağlıyorum. Kol evi olduğu için örgümü hep ön yüzden ve dönerek oluşturacağım kol evini. İpliğimi düğümledim. Tam orta noktasından ipliğimi geçirdim. üç zincir çekerek bakın bir üst sıraya yükseldim ve bu bölgeye üç tane trabzan yapıyorum. Modelime bakın kaldığım yerden devam ediyorum. Balık sırtı görünümlü örgümü örmüştüm. Bu iki zincir çekmiş olduğum yere üçlü trabzanlarımı yaparak örgüme kaldığım yerden devam ediyorum. üç trabzanımı zincirimden birlikte üç trabzanımı oluşturdum. beş zincir çekiyorum. Tığımın üzerine ilmeğimi doladım. Bir sonraki batış yerim. Bakın bir ikinci bölümü atladım. Şu köşeyi tığımı batırıyorum ve üç tane trabzan yapıyorum. beş zincir, orta noktaya üç trabzan.
beş zincir, üç trabzan. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. bir, iki atladım. Bu bölgeye tekrar üç trabzan yapıyorum. beş zincir ve bu üç zincir çekmiş olduğum yere örgümü birleştiriyorum. Bakın ilk sıramı tamamlamış oldum. Şimdi üç sıraya geçmek için tekrar üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Tığımın üzerine ilmeğimi doladım. Bu beş zincir çekmiş olduğum yere balık sırtı görünümlü örgümü oluşturuyorum. üç trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere üç trabzan. Arada herhangi bir zincir çekimi yapmadan bir sonraki boşluğa aynı işlemi uyguluyorum. üç trabzan, iki zincir, tekrar üç trabzan yapıyorum. Sıramı örmeye devam ediyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlıyorum.
Son bölümdeyim. iki zincir. Bakın buraya üç zincir çekmiştim. Onu bir trabzan olarak görüyorum. bir, iki trabzanımı yaptım. iki trabzanımı yaptıktan sonra bu üç zincir çekmiş olduğum yere sıkıştırıyorum ve üç trabzanım oluşmuş oldu. Bundan sonrasında bir üst sıraya yükselmek için bakın bu orta kısma gelmem gerekiyor. O yüzden şu trabzanların üstünden bu şekilde ilerliyorum. İki zincirin olduğu yere gelmiş oldum. Tekrar üç zincir ve trabzanlarımı örüyorum. Zincirimden birlikte üç tane trabzanım oluşmuş oldu. beş zincir. Bir sonraki orta bölüm üç trabzan, beş zincir ve üç trabzan. Yani modelimi gene aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bir üst sıra, bir üst sıralara nasıl yükseldiğimi, üst sıralara nasıl çıkış yaptığımı da göstermiş oldum. Kol çevremi, yani kolumu, hırkamın kol kısmını bu şekilde arkadaşlar, kolumun olduğu kısmı ben bu şekilde dönerek, ön yüzden dönerek örmeye çalışıyorum. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örgünüzü örebilirsiniz. Ben örgümü yirmi santim olana kadar kol evinden itibaren, kol altından itibaren örgümü yirmi santim olana kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Tamamladık arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tığ ile örülen, yakadan başlamalı, böyle ve yakaya uyarlanmış yazlık güzel bir model. Kol yapmayabilirsiniz. İsterseniz kolu hiç örmeden bunu yelek olarak da örebilirsiniz. Gayet güzel bir model oldu yeleğimiz. Ee, ve yakanın uç kısmına bir tane düğme diktim.
Bu güzel, bu güzel hırkamızın yapımını baştan sona anlatımlı iki bölüm halinde gösterip paylaştım. Çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Kanalınızın bildirim zillerini açarsanız bundan sonra yayınlayacağım diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.